Şimdi hücreden madde geçişleri. İlk olarak monomerleri ele alalım. İkiye ayrılıyor. Pasif taşıma, aktif taşıma diye. Pasif taşıma kendi arasında üçe ayrılıyor. Difüzyon, ozmoz, diyaliz. Difüzyon dediğimiz şey maddenin çok yoğundan az yoğuna doğru geçmesi. Yani bir izotonik ortam oluşturmaya çalışılması. Ozmoz ise su geçişi oluyor. Ozmozu kendi arasında şöyle detaylandıralım. İzotonik ortam birbirine eşitlemeye eşit, yani yüzde elli yüzde elli iki ortamda da. Ee, sonra azdan çoğa geçecek bir ortam hipertonik ortam. Nasıl oluyor? Biz bunu şöyle yoğun bir ortamdan yoğun bir ortamın su alma ihtiyacı diye düşünebiliriz yani. O yüzden buraya kattığımız hücreler büzüşür. Çünkü su kaybeder. Ozmozda zaten çoktan azdan çoğa doğru gidiyor yani. Sürekli çok olan hücre su almak istiyor. Hipotonik ortam ise suyu seven, yani bol bol su bulunan yer. Hücreyi buraya kattığımızda da hücremiz büyüyor. Azdan çoğa geçtiğimizde biz plazmoliz oluyoruz. Yani hücremiz büzüşüyor. Depolizmoliz olmadan deplazmoliz olmada hücrenin büyümesi. Sonra ozmotik basınç kavramı var. Şöyle göstereyim. Ozmotik basınç kavramımız hücrede çözünen maddelerin oluşturduğu basınç. Kısaca susuzluk yani. Su içme ihtiyacının olması susuzluk. Turgor basıncı ise su, su basıncı, fazla fazla su basıncının olması diyebiliriz. Ve geçelim aktif taşımanın monomerlerin azdan çoğa doğru taşınması çift yönlüdür. Sadece canlı hücrelerde gerçekleşir. Hücre zarındaki enzim ve taşıyıcı proteinler görev alır ve A T P harcanır. A T P harcanmayan tek taşıma pasif taşımadır. Polimere geçelim. Kendi içinde ikiye ayrılıyor. Endositoz ve egzositoz diye. Polimer şey burada yapacağımız şey şu aslında. Hücre hücrenin büyük moleküllü bir maddeyi içine alması endositoz, dışarı atması egzositoz. Bu madde katıysa fagositoz, sıvıysa pinositoz diyoruz. Bu kadar.